Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese günaydın olsun. Allah'ın selamı da sizlere olsun. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? İnşallah hep iyisinizdir. Bütün YouTube arkadaşlarıma buradan sevgiler ve saygılar sunuyorum. Hepinize çok çok selamlar olsun arkadaşlar. E, tabii siz benim konuştuklarımı duyuyorsunuz ama ben de sizin yorumlarınızı okuyorum. Çok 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 memnun oluyorum arkadaşlar. Bugün ne yapacağım? Bezelye. Sebzeli bezelye yemeği yapacağım kuşbaşılı. Onu sizlerle paylaşayım dedim arkadaşlarımla. Şöyle buraya yedi yüz gram kuşbaşı aldım tencereye. Bu burada önce kavrulsun. Altını yaktım. Bir kapya biber, iki domates kabuklarını soydum domatesin. Bir çay bardağı sıvı yağ, yarım kaşık tereyağı, yedi adet küçük boy havuç, iki soğan, dört büyük olursa dört diş sarımsak, küçük ise beş altı tane diş sarımsak. Şöyle bezelye bir kilo, şöyle bir kilo patates, bir kaşık da salça. Fazla koymuyorum salçayı, bir kaşık yeterli arkadaşlar. Tuz, pul biber, çok çok az da kimyon, çok az. Çok koymadım kimyon arkadaşlar. Şimdi etin altı yanıyor. Bunu iyice ben kavuracağım. Ee, suyu hiç kalmasın. Su asla kalmasın. Yağ da koymuyorum. Bu iyice çıtır çıtır kavrulsun. Sonra yağını koyacağım ki rengi şeffaf kalsın arkadaşlar. Soğanları, sarımsakları doğrayayım. Önce sarımsakları şöyle ince ince onları atacağım. Etin içinde kavrulsun. Sarımsak ne kadar kavrulursa o kadar güzel olur etin içinde. Ben çok kavururum. Onu her zaman da belirtiyorum arkadaşlar. Bazen rendeliyorum. Bazen de çok böyle küçük küçük ince ince kıyıyorum. Bunları alıyorum içerisine. Bezelyeye sarımsak çok yakışıyor. Hatta biraz daha koysam yani kaldırır da koymayacağım. iki adet de soğan ince ince.
Çok minik minik doğruyorum. Etim kavruldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın hiç tabanında suyu yok. Tabanı bembeyaz. Etler kavruldu. Şimdi bunun içine soğanlarını alacağım. Şöyle yağ içerisine alıyorum. Soğanları da. Soğanlar kavrulurken ben havuçları şöyle ortadan ayırdıktan sonra tekrar bir daha bunlar da bezelye gibi şöyle küçük küçük. Şöyle patatesi de üçe böldükten sonra bunlar da aynı havuç gibi böyle kesme şeker gibi küçük küçük. Tekrar suyun içine koyacağım ki nişastası gitsin. Patates de ne kadar yıkanırsa o kadar güzel oluyor. Böyle yemeklerde.
Soğanlar kavruldu. Şimdi havucu da kavurayım. Havuç da ne kadar çok kavrulursa o kadar hem rengi çıkıyor. İnan ki et o kadar kavruldu ki et böyle yani pişmiş. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle kapya biberleri de doğradım. Biraz havuç kavrulsun. Bunları da kavuracağım. Ben hepsini kavururum. Böyle yemektekileri. Domateslerin de kabuğunu soydum. Onları da şöyle küp küp doğrayayım. Tekrar yine söylüyorum arkadaşlar. Yemekte kabuklu domates güzel olmuyor. Mutlaka kabuğunu soyun. Böyle piştiği zaman kabuklar uzanıyor, inceliyor. Hiç güzel olmuyor. Ama kabuğunu soyarsanız o yemeğin görüntüsü olsun, tadı olsun güzel oluyor. Domatesler de aynı. Küp küp doğradım. Bunları da şöyle alayım kabına geri. Şöyle tereyağını da içerisine alıyorum. Bunlar havucu da, havucu mutlaka çok kavurun ki rengi çıksın. Et de yani piş, pişmiş resmen. Yani tam bezelyelik et olmuş. Çünkü normalde bazen haşlıyordum eti ama bu sefer çok kavurduğum için pişti. Kapya biberleri de kavuruyorum. Bu bezelye yemeğini yiyenler arkadaşlar yani hep söylerler. Bir değişik yani bazen bezelye yemeği böyle bir sası koku olur. Benimkinde o koku olmaz. Çünkü sarımsak koyarım. Baharat koyarım. Bir de çok kavururum. Yani bezelyeyi de hazır konserve olduğu için çok yıkarım. Çok yıkarsanız o koku olmaz.
Salçasını da alıyorum içerisine. Salça bir kaşık. Fazla koymuyorum. Ee, salça yemeklere tat vermiyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Tam kararını koyacağız. Ne fazla ne eksik. Bu havuç, kapya biber, kuşbaşı, soğan, sarımsak iyice burada kavrulsun. Şöyle baharatlarını da tuzunu, biberini attım. Bakın kavrulmuş. Şimdi patateslerini içerisine aldım. Bir iki de böyle bunu kavurayım. Sonra suyunu, domateslerini de. Bunları domatesle patatesle kavrulsun. Renk bakın ne kadar güzel şeffaf gözüküyor. Hiç bulanık olmaz. Yani benim etli yemeklerim asla bulanık olmaz rengi. Bezelyesini de patatesler iyice pişsin. Patates, havuç, et. Sonra koyacağım, bir on dakika pişirsem yetiyor bezelye. Kavrulsun, ben suyunu da hazırlayayım. Ilık su koyacağım. Kavruldu. Su da şofbenden çok kaynar değil, fıkır fıkır, çok da soğuk değil. Bakın arkadaşlar, hiç bulanık değil rengi, görüyorsunuz. Hatta az bir kırmızı da kamerada açık gözüküyor. Şimdi bu kaynasın. Ağzı kapalı, şimdi kaynasın. Bakın arkadaşlar, bezelye kaynara çıktı. Şimdi bu pişene kadar hiç karıştırmayacağım. Bir karıştırayım şimdi. Şöyle. Patatesi, havucu piştiği zaman biraz bezelyesini koyacağım. Biraz da onlarla pişecek. Bunlar pişti. Şimdi bezelyesini aldım. on dakikada bezelye ile pişsin. Bezelye yemeğim tamam arkadaşlar. Pişti, özleşti. Suyu falan tam. Şimdi şöyle bakın. Bir sile, çok dolu değil, kekik. Onu da attım. Böyle bir tane harmanlayacağım. Başka harmanlamayacağım. Altını kapattım. Defne yaprağı atmadığınız zaman kekik mutlaka kullanın arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Bugünkü menümde bezelye yemeği, yanında pirinç pilavım, bir de salatam var. Bakın arkadaşlar, salatamı da yaptım, hazır. Bezelye yemeğimi de görüyorsunuz arkadaşlar. Rengi olsun, tadı olsun, tadına baktım, tuzu hepsi kıvamı yerinde. Kekik de çok yakışıyor diyorum ya, defne yaprağı koymadıysanız mutlaka kapattıktan sonra e, kekik koyun. Aynı tarifte yapın arkadaşlar. Aynı tarifte yaparsanız aynı lezzeti, aynı kıvamı tutturabilirsiniz. Kanalımda kalın. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu ve bereketli kalın.